Boyası diye yaz.
Merhaba arkadaşlar.
Kedi çocuk.
Biz parmak boyası yapacağız. Yiğit elini ve ayağını kağıda basacak. Değil mi Yiğit?
Evet.
Yapalım mı? Hadi başlayalım.
Evet.
Çıkar boyaları. Bakalım ne renkler var. Çıkaralım böyle. Evet.
Sarı, mavi, bir mor, kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı değil o pembe.
Çek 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 çek. Kırmızı, turuncu. Turuncu galiba bir de. Tamam, bakalım hangilerini yapacağız. Yiğit, sen elini ne renk yapacaksın?
Mavi,
Mavi. Yap bakalım her yerini masmavi. Evet. Mavi el. Hadi yapıştır Yiğit. Vay, dur bir dur, acele etme. <laughs> Şimdi bu elimizi ne renk yapıyoruz Yiğit?
mor.
İndir aşağı elini. Hop. Çek bakalım. Bak şimdi. Evet. Ay. <laughs> Çok eğlenceli oluyor değil mi?
Evet. Şimdi yapıştırıyorum.
Hadi yavaşça yapıştır, tamam mı? Yanına yapıştır. Hadi. Bunun yanına yapıştır ki ayaklarını da yapacağız ya. Evet. Bastır bastır bastır. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Hop. Evet.
Şimdi ortası doldur. Şimdi ayaklarda.
Tamam şimdi.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Ay, <laughs> gıdıklanıyor. Gıdıklanıyor musun?
Evet.
<laughs>
Kalkırken tek ayak üstünde durmam lazım.
Arkadaşların çok beğenecek değil mi Yiğit?
Evet.
Nasıl kalkacaksın? Dur sen kalkma, ben seni kaldıracağım.
Tek ayak duracağım.
Kıpırdama, tamam mı? Kaldırayım ben. Evet. Koy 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 koy. Aferin, bas parmaklarını da. Tamam mı?
Tamam.
Yavaşça kaldıralım. Ay, kağıtla birlikte kalktı, dur. Evet.
Çok kötü gelmiş bence.
Uzat ayağını. Bir yere değmesin. Şimdi öbür ayağını yap.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Gıdıklanma.
Çok soğuk.
<laughs>
Çok soğuk.
Çok komik oldu ayağın Yiğit.
Evet.
Yeşil yeşil. Ispanak gibi oldun.
<laughs> Ispanak mı? <laughs> Çok gıdıklanıyorum.
Evet. <laughs> Çimenlere benzedi Yiğit'in ayakları.
Evet. Çimen rengi.
Dur kıpırdama.
Sarı da güneşin rengi.
Kaldırayım. Onu da yanına basıyorsun, tamam mı?
Tamam, döndür beni.
Dur. Yavaş. Yavaş Yiğit. Çok hareket ettirdin.
Aha.
Beni tut. Hop, kaldır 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 kaldır. Evet. Tamam. Arkadaşlar biz el ayak baskımızı yaptık.
Ayak.
Biz şimdi ayaklarımızı yıkamaya gidiyoruz. Yiğit, arkadaşlarına hoşça kal yap.
Ama adımı yazacağım da. Kal. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs>